Herkese merhaba. Benim adım İlksu. Bu benim ilk videom ve sıfır edit videosu olan e, ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. yirmi yaşındayım ve bugün sizlere benim bu sene içerisinde izlemiş olduğum, belki geçen sene de dahildir, e, ya da karantina sürecinde izlemiş olduğum beş tane ya da altı tane filmi önermek istiyorum. Çünkü gecenin ikisi mi üçü mü ne ve bana bir ilham geldi. Zaten çekmeyi düşünüyordum, istiyordum da. Öyle yani, şu anda niye çekmeyeyim ki zaten. Ha akşam sekizde çekmişim, ha gecenin beşinde çekmişim, ne fark eder. <laughs> Ya bunu ne olursun edit yapan birisini bulmam lazım benim. Çünkü yani o kadar saçma sapan şeyler söylüyorum ki bir milyonuncu çekişim falan benim bu videoyu. Ve yani böyle kendime engel olamıyorum. Saçma sapan şeyleri salıveriyorum bir anda ve sonra tüm videoyu baştan çekmek istiyorum ve bu videoya hiçbir şekilde engel olmayacağım. Çünkü sıfır edit olduğu için tamamen kendimle konuştuğum bir video olmasını istiyorum. Neyse. Aa, çok konuştum yine. Ee, benim ilk önerim, buraya not aldım. Kesinlikle konuştuğum şeyleri okumuyorum bir yerden yani. Çok baktığım için. Çünkü öteki videolarda fark ettim. Çok bakmışım. Ah, ilk önerim benim kardeşimle gitmiş olduğum bu sene içerisinde ve gerçekten çok beğendiğim bir film olan Knives Out filmini izlemediyseniz eğer, ikincisi de gelecek hatta, herhalde öyledir. Öyleydi yani, ben öyle duymuştum. Ee, Knives Out filmini mutlaka ve mutlaka izleyin. Çok güzeldi. Göksu beni zorla götürmüştü. Ben böyle ilk başta böyle uflayarak falan oturdum. Ama sonra çıktığımda çok beğendim. Bayıldım yani filme. Gerçekten lütfen izleyin. Gerçekten çok güzel bir film. Ee, ikinci film olarak The Platform yazmışım ama The Platform sanırım izlemeyen yok. Ee, uzun bir süre bir numaradaydı ve herkes konuşuyordu. Ama eğer izlemeyeniniz varsa mutlaka izlesin. İkinci olarak Netflix'e düşmüş olduğunu gördüğüm e, Spider-Man Into the Spider-Universe olan animasyon filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten, gerçekten, gerçekten hayatımda izlediğim yani en iyi animasyon filmlerinden bir tanesi olabilir. Benim favorim her zaman Shrek olarak kalacak ama e, yani animasyon film gibi değil yani. İzleyeli çok zaman oldu ama hala da aklımda kaldı ve bunu da paylaşmak istedim insanlarla. Belki hani animasyon filmlerine karşı önyargılı olan ya da olmayıp da hani hani ben animasyon filmlerini izliyorum ama şu anda hiç modumda değilim diyen varsa kesinlikle izlesin. Çok güzel bir filmdi. Animasyon filmiydi. Ee, üçüncüsü olarak Bu film çok böyle şey değil, hani e, ya hayatımda izlediğim en güzel filmdi falan değil ama Cargo yazmışım da inşallah doğru söylemişimdir ve doğru pronounce ediyorumdur. Cargo filmi gerçekten e, böyle hmm, güzel vakit geçirmenizi sağlayan bir film. Böyle sonunda birazcık böyle üzüntülü ağlamaklı falan oluyorsunuz. Bunlar spoiler'a girmiyordur herhalde. E, vakit geçirebileceğiniz yani e, hani bir buçuk saat falan da herhalde. Yani güzel bir buçuk saat geçirebileceğiniz akan bir film. Yani yarıda kesmeyeceğiniz bir film. Bunu da izleyebilirsiniz. Um, dört olarak bunu e, üç, üç yıl önce falan izledim. Love Rosie. İzlememiş olan varsa özellikle kızlar. Çok tatlı bir filmdi yani. Zaten Sam Claflin oynuyor bir kere. Sam Claflin yani oynadığı bütün filmler çok tatlı. Ama Love Rosie çok e, yumuşacık bir film yani. İçinizi yumuşacık yapıyor. Böyle İngiliz Amerikan aksanı arasında gidip geliyorsunuz ve çok güzeldi yani. Ben çok beğenmiştim. E, ve Netflix'te olduğunu gördüm ve yani ne zaman izledim ben bu filmi? on birinci sınıfta falan izledim. Çok güzel bir film. Çok böyle cıvıl cıvıl bir film. Büyük ihtimalle erkekler sevmez. Ee, ya da erkek arkadaşınıza falan teklif edersiniz <laughs> falan yapar. Ee, çünkü benimki öyle yapmıştı. Ee, ama güzel bir film yani. Gerçekten e, çok tatlı bir film. Özellikle şu günlerde, şu zamanlarda içinizi ısıtacağını düşünüyorum. Beşinci olarak e, ya da altı mı oldu? Beşinci olarak yedinci Koğuştaki Mucize'yi yazmışım. Çünkü karantina sürecinde benim izlediğim filmlerden bir tanesi kendisi. Ee, Netflix Fransa'da da birinci oldu. Ee, genel olarak e, şey Türkiye'de de birinci oldu sanırım. Ee, ama yani izlememiş olanlarınız varsa ve Türk filmlerine karşı bir ön yargısı olan varsa gerçekten izlemelisiniz. Çok böyle ağlatan bir film. Yani ağla ağla öldüm. Ee, bir de yanımda annem falan vardı. Ben yanımda birisi varken ağlamayı sevmiyorum filmlerde. Ee, ama gerçekten çok güzel bir filmdi bu da. Bütün filmler çok güzeldi falan dedim ama yani profesyonel açıdan bakamıyorum. Öyle bir yetkim yok. Sadece böyle açıp çok güzeldi, çok güzeldi falan diyebiliyorum şu an için. Ee, yedinci Koğuştaki Mucize'yi izlemediyseniz gerçekten izlemelisiniz bence. Ee, güzel bir film ve hani böyle hayata şükretmenizi falan sağlıyor. Yani ben öyle oldum. Ee, son olarak da iki gün önce izlemiş olduğum ve çok renkli ve çok güzel bulduğum Marie Antoine diye mi okunuyordu? Antoine öyle yazılıyor ama nasıl okuduğunu bilmiyorum. Marie Antoine diye mi? Marie Anne, Theo falan o şekilde yazdığında direkt çıkar zaten. E, yine Netflix'te izledim çünkü hayatımın çoğu Netflix'te geçiyor. E, bu filmi Çok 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 beğendim. Çok ışıltılı bir film. Yani şey açısından, kostüm açısından çok beğendim. İçerik açısından böyle hani wow, oh, süper falan değil ama e, kostümler açısından olsun genel olarak e, şey böyle çok renkli yani o dönemi anlatan çok böyle cıvıl cıvıl bir film. E, sonu birazcık şey bitiyor. Hani ne oldu şimdi falan gibi bitiyor ama e, son bittikten sonra eğer kadının hayatını bilmiyorsanız internetten araştırdığınızda çok rahat hani sonunu neden hani tamamını koymadıklarını anlayabiliyorsunuz. E, o döneme götüren kaçıncı yüzyıl olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. on yedinci yüzyıl sanırım. E, Fransız İhtilali zamanı işte. E, o döneme götüren çok renkli bir filmdi ve ben gerçekten çok beğendim. Çok beğenerek izledim ve iki saat boyunca yani hiç böyle vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Yani bu zamanlarda gerçekten işinize yarıyor. Özellikle üç haftaya geçtik. Bir aya yakındır karantina gibi bir, karantina değil de self karantina gibi bir süreçteyiz. Yani güzel geçiyor. Vaktinizi e, hoş yapıyor. E, ben izledikçe böyle film yüklemeyi düşünüyorum. Ya da belki yorum yaparım. İzlediğim dizileri falan paylaşırım. Ya da başka şeylerden paylaşırım. Öyle yani. Bu benim ilk videomdu. Ee, eğer beni tanımıyorsanız ve izlediyseniz lütfen yorum yapın, eleştirin. Benim için çok önemli olur. Ee, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bana da iyi geceler. Bye.